Bence çok güzel buldum. Çocuklar da çok sevdiler. Ee, yani Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz böyle bir etkinlik düzenledikleri için. Bence çok güzel. Özellikle de kadınlara özel olması da çok güzel bir şey.
Just tired of a race with boys.
Yeah, okay.
Uh, yeah, it, uh, he, they are so fast, but girls don't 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 uh, can do that.
Hı hı.
<laughs> So I yeah I just dream about uh, women's championship, and right now it's uh, <laughs> I'm here.
Exactly. Hı hı.
<laughs> It's uh, re- really <laughs> really uh, happened, and I just happy.
Oh, Yusuf. Lovely. Okay, let me translate that for you. altı yıldır yarışıyormuş. Bugüne kadar birçok e, ülkelerde ve başka yerlerde yarışmış. Ama hep erkeklere karşı yarıştığından bahsetti. Erkeklerle yarıştığı zaman bütün erkekler çok hızlı olduğundan dolayı kendini çok rahat hissedemiyor, hissedemiyorlarmış. Ee, şu anda ilk defa bir kadınlar arasında yarış yapıldığından dolayı çok mutlu. Burada olmaktan da çok mutlu olduğundan bahsetti.
And I'm just so happy with my races. They were also fast, so that's a good one.
Oh, that's great. Diğer yarışçılarla birlikte e, e, kadınlarla birlikte yarışmaktan çok hoşlandığından bahsetti. Diğer yarışçıların da çok hızlı olduğunu ve e, yarışmada endişelendiğinden bahsediyor. E, Dünya Kadınlar Günü burada olmaktan gerçekten hoşlandığını ve sadece bugünün kadınlara özel olması, olmaması gerektiğinden ve her zaman kadınların e, el üstünde tutulmasından gerektiğinden bahsediyor.
İlk defa yarıştığım için çok heyecanlıydım. E, elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım.
Bence de yaptın.
Yaptın, yaptın evet.
Teşekkür ederim.
Evet.
Devamlı, devamlı, devamlı. Esra devamlı.
Bayanlar oturup.